Yeni bir FIFA kariyer videosundan herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. Geçen bölüm sefer maşallah gelmişti güya yardım etmek için. Bir yenilgi bir beraberlikle uğurladı bizi. Bakalım lig maçlarında ne yapacağız. Bir de geldi Chelsea çıktı karşımıza. Az derdimiz varmış gibi. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> yeteneğimden hiçbir şey kaybetmedim.
The man to watch, in a rich vein of form and topping the scoring charts.
Yine dağlara taşlara vuruyorum.
Will he add more today on EA TV? Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rainy day. Not sure fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless. I'm Derek Ray, and sitting next to me with his tactics charts at the ready is Stuart Robson. And our live coverage comes to you from League Two. It's Bristol Rovers versus Union.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Ah be. Yalnız FIFA Ultimate'den buraya geçince de attan hep kediye falan binmiş gibiyim. Kedi bile hızlı koşar lan aslında.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Kaplumbağa falan yani bu.
Will he finish? And quite simply wide of the target.
Aa güzel. Orada bir forvet var 96 hızı. Öbürü var 91. Öbürü var 94. Bunlar ölü. Ölü yatırım resmen. Walking Dead'de zombiler daha hızlı yürüyor olabilir yani bunlardan.
Well, possibilities in the centre.
İki tane üç tane koşan adam var bizde.
It's opening up for them.
Bir Cunningham, bir Brooks, bir de Elia.
Well, a crucial intervention inside the box.
Onlar da ne tarafa koşuyor belli değil.
Well, as far as the visitors are concerned, this is an exceptionally leaky defence. And Stuart?
Oh, they're in here, Derek.
Well, the keeper reacted magnificently.
Ah be! Atıyorduk ha. Elia gel buraya.
Well, they're going for the short one.
Geldi mi?
And a goal!
Üf geldi be.
An early break for them.
Güzel. İşte bu.
First gun of the game. They're off and running.
Nasılsınız gençler? İşte biz de gol mol atıyoruz. <laughs>
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it. He won't mind how they come, though.
So the match has restarted. 1-0 here. He's in behind. It could be up for grabs.
Kardeşim takım ne yapıyorsunuz diyecektim. Tamam atamıyormuşlar tamam. Bildiğim benim takım ya.
Fight over for now, it seems.
Şaşırdım bir an dedim atacağım mı acaba? Tamam atamıyorsak bizim takımdır.
Well, that save just about keeps them in this, but they have to pose more of a threat at the other end.
Racing forward, trying to catch them out.
Brooks koş aslanım bak az önce koşanlardan adını seni saydım. Koş.
Good visualization and execution.
Hayır. Aman ha. Aman ha.
And a goal!
Al işte.
Real excitement here.
Yo ben gol yemedim ki.
The equaliser.
So the ball is rolling again at 1-1. Well, beating his opponent.
Birebir mücadelede her zaman mı kaybedersiniz ya?
Possession changes hands, the interception there. A danger here as he runs at them.
Heh.
Anderton.
Bruce.
Finley. Collins has it. Quick thinking to dispossess his opponent.
Güzel.
And the pass is
Ah be, ah be, o kadar hızlı atılır mı be? Dickinson, koş aslanım Dickinson.
Finley. Sam Nicholson.
Goodman, sana bir şey demiyorum. Sen ne zaman bir şey desem sağa sola vuruyorsun, dışarı atıyorsun, zıplıyorsun, yuvarlanıyorsun.
Scott Connolly. And possibilities here. Oh, he's gone for goal. And up for grabs off the keeper.
Oh, hop hop.
And the keeper put to the test, but he comes through it.
Öçü. O kadar da değil. Yemeyin onu da.
Well, he's so sharp, isn't he? Great first save.
Avcı. Altyapıdan yetişen genç yetenek.
Connolly. Glenn Whelan.
17 yaşında.
Sam Nicholson. At times they make passing look easy. Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
Süper Lig'de olsa şu an kendine yer bulamıyordu. Ama burası İngiltere 4. Lig olduğu için sorunu yok.
Could be threatening.
Ah be! Ya bak tam dedim aha ilk asistini yapacak şimdi överiz bilmem ne.
Put it away.
Yok.
Read it magnificently and intercepted. Well, let's see what they have in store for them on the break. Lovely ball over the top.
O kadar da değil aslan.
Tremendous defending to stonewall him. Not a huge chunk of added time.
Ya
1 minute.
Well, you
şu Elian'ın yerine değiştireyim ya.
can tell what the fans think of that decision. They're certain it should have been a penalty.
Bu maçı alacağız.
Will it happen for them?
Başka yolu o da var aslında, yenilebiliriz yani.
An opportunity to forge ahead from this corner situation.
Well, they've been frustrated for quite a while now, but these fans have suddenly come to life.
And over comes the corner.
Güzel.
A no-nonsense defensive clearance.
Devamını getirin. Almayın içeri topu. Helal.
Now the managers will now deliver their half-time team talks.
Güzel. İlk yarı berabere olsun.
We're at the end of 45 minutes.
Bakalım değişmelik. Kimse yok şu an. Herkesin formu yerinde.
And so the second half gets underway. Almost a case of the two teams saying to each other, whatever you can do, I can do just as well.
Böyle deyip şimdi biri sakatlanmasın.
The referee's letting it go as they keep the ball, but no discernible advantage, and quite rightly free kick awarded.
İyi bari erken verdik topu. <laughs> Nicholson. Hı.
Moving forward effectively. Fed over towards the back post.
Oha.
Well, he wasn't messing around with the clearance.
Ne yapıyorsun kardeşim, yuvarlanıyorsun, bir şey yapıyorsun.
And the conditions look pretty good for the counter-attack.
Adam bacaklar pergel gibi koşuşa bakıyor.
Will they profit from this situation? Anderton. It looks promising. Teammates in the middle.
Hayır. Of.
The crossbar got in the way. Well, it still could be dangerous.
Kardeşim bırakın artık ya. Salın beni bir.
Well, that was a bit unlucky, because you just get the feeling they need to make the most of one of these chances.
Oh, terrific pass. Nicely saved.
Ah be. Ah be. Heyecanlı. E ama
Alert defending.
ben sizin adamınıza vuruyor muyum he? Vuramıyorum da. Onu bile beceremiyorum ya.
Nicholson.
Well, I still don't know how he kept that out, Derek. It's a fantastic save to keep it all square.
Uyar uyar. Aynen. Yok hocam bir daha yapmayacağım, söz.
And the referee felt he had to blow the whistle. Well, the referee... And in it goes!
O ne lan?
A perfect header! Exactly what they were looking for.
Harbi karambol. Bu ne lan? Önümü göremedim orada. Ulan tekrarı geçtik şeyden ya.
So the action continues, and it's up to Union to wipe out that last goal.
Şuna bak, topu çeviremiyor daha ayağında ya. Ya her videoda böyle geçiyor. Koşamıyor, çeviremiyor, edemiyor. Madem böyleydik niye aldık?
Oh, potential danger.
Offside.
Oh, that's magnificent goalkeeping. Offside, not that anyone knew.
Bu kadar açık da offside etmeseydik. Offside etmek.
Anderson.
Yar bizi offside eyleme.
Well, they know they need to stop him.
O kardeşim sen o topu adama yine vereceksen ne anlamı kaldı?
It is to be a throw-in. Here it is now, a substitution. And a chance to whip it in here.
Metin Avcı.
And that's very good refereeing to let the play flow.
17 yaşına rağmen klasını konuşturuyor.
Brooks. It's a good-looking ball in behind. And a goal!
Uf!
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Çok güzel be. Koca ayaklar seviniyor sanki.
Well, here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
Evet, bakıyoruz.
But when he shoots, I expected him to go across the goalkeeper. You should never beat the goalkeeper inside that near post.
Kaleci içeri almamış bu sefer, iyi.
That's not good keeping.
Hadi aslanlarım, bir gol daha.
Well, this is a really good game of football. Both sides have played well going forward. There's been plenty of chances, goals, and a lot of near misses.
Hadi bir gol daha.
It's been great entertainment.
Ne oldu lan? Taraftar sessizliğe büründü bir anda.
And into the last 15 minutes of action. Lost possession.
Ulan yapma be.
John Nolan. Nolan. Can they push ahead in the closing stages? Very alert defending to cut off the supply.
Oh güzel. Ya şunu ben yapsaydım. Karşı vermişti hemen şeyi, kartı.
Glenn Whelan.
Kart değil de en azından bir faul vermişti. Adam bana takılıyor, gidemiyor, faulü veriyor hakem.
Well, that's the kind of play you want from your defender. Breaking at pace.
Hadi lan, hadi lan.
Finley. Glenn Whelan. Collins now. Not much defensive cover there on the flank, but nothing comes of it. Burrows. And the pass could do damage. And how about that for a save?
Ah be, ah be. Lan kazanalım artık, yeter.
And that is that. Full time here and a draw. The two teams couldn't be set.
En azından puan aldık. Bu da bir şeydir. Röportaj. Evet, çok iyiydik. Çok güzel berabere kaldık. <laughs>
Time for just a few questions.
Genç yetenekler bizim işimiz yani. Genç yetenek yetiştirmek. Çünkü normal yeteneklerde bir iş yok.
Thanks very much.
Lan devre arasında berabere gitmedik mi zaten? Yoksa 2-1 miydi? Hatırlamıyorum. Bakalım. Evet, değiştirelim. Güzel. Tam burası iyi. Ters kanat oyuncusu olsun.
Yine lig maçı. Tranmere. Sen ne diyorsun? Hocam açılan stoper pozisyonunu çok iyi doldurabilirim. Lütfen bana bir şans tanıyın. Bakalım. Ulan zaten içeridesin. Neyse oynatacağım diyeyim de sevinsin yazık. Takımımız için dönüm noktası mı? Ulan daha ligin başındayız. Neyin dönümü bu? Düşüneceğim. Bakalım. Bir dakika. Şöyle yapalım. İlk oyuncu değişikliğinde bunu alalım. Sonra ağlamasın. Herkese mavi boncuk. İşimiz bu. Voley.
The man of the moment. Will he add to his total of 4 goals from his last 3?
Lan şu maçta 4 gol de işte takımı kurtarmaya yetmiyor.
This is EA TV. Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Bir o kadar ya da daha fazlasını kaleci aldığı için içeri.
I'm Derek Ray, and keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson. I'm very excited to be able to bring you live action from League Two coming up. It's Union, and they face Tranmere Rovers.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Whichever team wins more of those battles will win the game.
Nasıl bir pas lan?
Foley. Hemmings.
Ya şu şeyde oynamayı hiç sevmiyorum ya. Sahanın yarısı güneş, yarısı gölge.
It looks promising.
Ama bizim gibi takımların kaderi.
Couldn't keep it.
<laughs>
Good-looking sequence. Oh, good defending to stop a decent-looking attack. Well, as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit.
Well, what a great title race this looks like being. Yes, there's a long way to go.
Oh, hang on, Stuart, look at this. He's gone and found the net. Brilliant piece of finishing.
İşte bu be.
Magnificent goal.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
O nasıl bir gülüş be?
And he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
1-0 then.
Lay lay lay. Lay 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 lay. Ne ara sarı yedim ya?
Bir 10 dakika içerisinde rahat olamıyoruz ya.
Hemmings.
Ya kırmızı yiyoruz, ya gol yiyoruz, ya sarı yiyoruz, ya bir şey yiyoruz illa.
Jay Spearing.
En kötü adam sakatlanıyor falan, bir şey oluyor.
Maynard.
Lay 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 lay.
And still dangerous. Well, they've survived the attack. Always difficult to predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Çok açtım be. Yine çok açtım.
What are you expecting to see from him?
Well, the stats tell you everything. He's a top-class striker.
His fate lies with the referee, who booked him earlier. And deep into the penalty area. A decisive clearance it was.
Of güzel.
He's given it away.
Sağıma soluma bakmadım.
Might be onto something with that ball.
Pas atarsam olacağı bu.
Options in the centre. No nonsense clearance.
Al o kadar el yapıyorsun al.
Brooks.
Ah ne oldu, alamadın.
And crossed in there. And the danger's still on.
Ya adam kayarak geliyor. Buradan nasıl gol çıkmasını bekliyor acaba ya?
And in the end, no damage done. Morris. Well, this could pose problems for the defenders.
Geliyor, geliyor, gol geliyor.
Oh, really sound goalkeeping.
Gelmiyor, gelmiyor. Şaka yaptım.
Well, that's such a good save, isn't it? How did he keep that one out? Well, as you can see, the visitors have had most of the ball, but they've shown a real lack of invention today.
Bu arada videoları izleyip keyif alıyorsanız kanala abone olmayı, videoya yorum atmayı, like
One or two of their more talented players need to step up now to get them back into this game.
Well, it might still work out for them.
atmayı unutmayın. Teşekkürler.
Surely. And a goal to level this contest.
Ya golden bahsetmedim ki ben ama.
All even.
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
Like atın, gol atın.
Just inviting someone to attack it, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
So back underway. One goal apiece here.
Bak daha topu alıp etrafında dönemiyor ya adam.
Jay Spearing.
Ya yemin ediyorum milletin şamar olanı olduk. En kötü gol atamayan geliyor bize bir iki gol atıyor gidiyor.
Can they forge ahead? Well, they would have done had it not been for the keeper.
Well, they should be ahead now. Yes, it was a good save, Derek, but he should score from there.
And he's clear his lines.
Çekil lan.
1 minute of stoppage time has been added on. He's got space.
Can they take the lead? Oh, a smart stop.
Lan az kalmıştı be. Az kalmıştı be.
Trying to deliver it accurately. The clearance wasn't decisive. The first half here comes to an end.
Lan ilk röveşatamı atıyordum be. Elia senden büyük işler bekliyorum aslan. Seni boşa 5.7 milyon almadık.
Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride.
Ne yapıyorsunuz be? Arkeo mu çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Body slam attı resmen.
And they'll get ready for the throw-in.
Benden çıkmadı. Ben ellemedim. Ben adamı ittim, o top itti.
Take it away. And possibilities here.
Marshall.
And teammates to play it to.
Demle bir tane.
Oh, the referee has given it. Penalty it is. Well, no card, just a warning and a fair few protestations.
Ekranın içine girip kafa atacağım artık ya.
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
Goal! Taking aim from the spot and finding the target. So the action continues, and it's up to Union to... The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances. And he does produce the yellow card.
Yeah, and it certainly deserved a yellow. It's a poor challenge, you have to say.
Well, not flinging himself at it, the keeper.
<laughs> Ya ben ne oynuyorum acaba ya?
Playing it in. And the danger's still on. Superb defensive judgment to end the attack. Defensive efficiency personified.
Allah'ım topu ayağında tutun. Bir şey yapın.
Hemmings. A deft clearance. And into the last 30 minutes now.
Lan bırak lan. Lan.
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
Lembredir.
And space for the cross. It's looking promising. Will he finish?
Hayır.
Ball is loose. Oh, and it goes! Now he has his hat.
Trick, a special moment for him.
Rovers, number 10.
So there it is, 3-1 the current scoreline here.
Yemin ediyorum maçı yeniden başlatacağım en son. Çıldırtı. Yeniden başlatsam ne olacak? Takım gene aynı takım.
It is a decent looking attack here.
Ben önce kaleci bakayım ya.
But they dealt with the threat posed.
Aa, Buffon'a bakacaktım. Buffon'u unuttum.
And threading it forward. Not to be. And still chasing this game.
Kale o kadar büyük değil canım benim.
Well, that was the chance to get back into this.
Şu kadar bir şey kale.
As it is, they're going to struggle now.
Buraya atınca çıkmıyor. <laughs>
And they will make the change now.
Ara bir şey demiyorum.
Good movement.
Can Lloyd Sherritt, that's Lloyd Sherritt, please make yourself known to the nearest
Will it be? Well denied by the keeper, but really he only has himself to blame.
Yeseydin ya onu da.
A quarter of an hour remaining here. Couldn't keep it. Excellent refereeing. Advantage in operation. Oh, moving it nicely. Will it happen for them? In it goes!
Aa maha.
The lead just gets bigger. Surely they can't let this slip now.
Rovers, number 3.
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
Lan içeri koşsana Allah'ın belası.
Veering in field here.
Randy Orton in a place we've never seen him before. Watch out, watch out, watch out, watch out.
He is.
Oh my God! KO in midair!
Kırılsın ayağınız, bacağınız, her yeriniz ya.
Tackle like that and expect to get away with it. Booking to come, you would think. Well, deemed to have been a cautionable offence.
Well, no question about it. He deserved his booking there.
Well, nearly there. This game almost over. And looking at the fans, Stuart, they appear to me to be more than a bit gutted.
Well, they just never got going. People will point fingers towards the centre-backs and keeper, and to be fair, they've been poor, no doubt about it.
Oh, wait a moment, Stuart.
Geldi 5 geldi gel.
Look at what's happening. Oh, a superb save.
Yok ya, alsaydın onu da içeriye. Cik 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 ötsün diye. He?
There to win it back. And the cross is very much on. Well, the danger is still there.
Aha.
And I think the threat has been averted.
Küme düşme yolunda gidiyoruz. Daha nerenin aşağısına düşeceksek. 4.
And that is the end of the game.
ligdeyiz. Son liga gözüken.
It goes into the history books as a home defeat.
Yürü geç ya.
Bakalım Buffon var mı? Ya bir kalk git. 43 yaşında be. 800 bin mi? Dur lan 1 milyon şey 1 dolar mı 1 euro mu ne teklif edecektik ya. Allah sizi kahretmesin. Neyse. Diğer lig maçına geldik. Takım ölü. Ben iyi ki harbiden Bradford'u seçmişim. Adam hala benim bir altımda ya. Ben daha bir şey demiyorum. Biz 10. ile yapmışız. Yok. 10. değil. Birinci ile yapmışız be. Adamların 12 maçta 7 galibiyeti var. Bizim. Lan bir geç. Bizim kaç? 12 maçta 3 galibiyet. 4 beraberlik, 5 yenilgi. Yuh. Averajımız eksi 8. Yakında kupa falan da yok. Para gelsin. Maaşlardan mı kıssam acaba? <laughs> Maç biletlerinden 50.000. Arkadaşlar biraz iyi oynamamız lazım ki buradan şey gelsin, para gelsin. Çünkü millet izlemeye de gelmiyor bunlardan bir şey olmaz diye. Neyse bu videolukta bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.